2019 yılı dünyanın en güzel 25 plajı arasında seçilmiş bir yer burası. Bak kum dediğim böyle olacak hocam. <laughs> İrmik gibi. Evet, selamlar hocam. Şu an Lombok adasındayım. Gili'den sonra Lombok'a geldim. Son haftaya giriyorum Bali'de. Bali beni bitirdi. Boğdu, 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 bir köşeye attı. Bayağı ay sonu gibi yaşıyorum şu an. Hani kahvaltılıklarım burada. Böyle marketten alınmış hocam. İşte kahvedir. Ondan sonra ekmek, fıstık ezmesi falan. Burada beni götüren insanlar. Böyle otostopla hocam buradan şimdi Harbor'a geçeceğiz. Ondan sonra bota binip tıks Nusa Penida'ya. Sanırım geldik. Buradan böyle içeri gideceğiz. Ya pahalı olmasın ya. Ne olur pahalı olmasın ya. Welcome to Bangsal hocam, arkamda. Abi 350 demişlerdi. Şimdi 250'ye buldum. Perişan oldum ama. 15 dakika sonra bot kalkacak. Yani Lombok'tan Padangbay'a, Padangbai, Padangbay'dan Sanur, Sanur'dan Nusa Penida. Yapacak bir şey yok abi. Çok dalgalı abi, inanılmaz dalgalı. Kaptan da çılgın Sedat yani. Baba baba nasıl gidiyorsun? Of of of, şöyle gidiyor tekne ya. Karaya ayak basmak istiyorum ya. Abi Lombok'tan buraya geldik. Buradan da Sanur'a gideceğiz. Shuttle'dan indim. Yol çok bir şey sürmedi ya. 1 saat falan, 1 saat 10 dakika falan sürdü. Şimdi Sanur'a geldim. Sanur'dan Nusa Penida'ya geçeceğim. Nusa Penida! Hangisi? This or this? This. Rezillik. 10'da çıktım ben bugün yola. 10. Saat 4 oldu. Ayakkabılar kaldı, ayakkabılar. Ayakkabılar kaldı. Hadi abi sağ salim. İnşallah Nusa Penida'ya varacağız. Geldik hocam, Nusa Penida'dayız. Bu sefer kaptan iyi kullandı. Bir sıkıntısız geldik yani. Şimdi hocam bir hostel bulacağım. Çok yoruldum yani bugün sadece ulaşımla geçti. Ucuz bir hostel bulup yerleşeceğim, ondan sonra yarın Nusa Penida'ya gezeriz. Herkese Nusa Penida adasından selamlar. Gün batımından sonra abi ben bir motor kiraladım çünkü en ucuz yolda oydu, taksiye para vermemek için. Motorla hostele geldim. Benim olduğum yer hocam şöyle göstereyim size. Sampala. İndiğimiz yerde limanın olduğu yer Toyapake'de. Onun için böyle motorla buraya kadar gelebildim ben.
Bugün de kiraladığım motorla size Nusa Penida Adası'nı göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. 4 tane yer seçtim ben kendime. Sabah uyandım, şöyle bir nerelere gezebilir diye bir araştırdım. Neler var hemen size kısaca anlatayım abi. İlk durak abi Crystal Bay. Burası Nusa Penida'da bilindik, İnsanların gelip böyle denize girdikleri, güneşlendikleri bir plaj. Orayı bir göreceğiz. Ondan sonra abi böyle yolumuzun üstü olan Broken Bay ve Angels Billabong var. Bunlar yan yana iki tane doğa harikası diyebilirim. Ondan sonra Manta Point var abi. Biraz adanın güney batı kısmında kalıyor. Aynen, güney batı kısmında kalıyor. Biraz uzakta. Gidebilir miyim bilmiyorum. Yani en azından görebilir miyim daha doğrusu bilmiyorum. Şu manta canlıları şunlar abi. Onu da size göstereyim. Şunlar. Böyle görmüşsünüzdür muhtemelen bunları. Bunun için abi insanlar normalde turlara katılıp görüyorlarmış bu değişik deniz canlılarını. Ben elimden geldiği kadarıyla kendi imkanlarımla görmeye çalışacağım. İnşallah görürüz. Görürsek size de gösteririm. Göremezsek yapacak bir şey yok. Ama bilin ki Nusa Penida Adası'nda bu güzel deniz canlılarıyla yüzebilirsiniz. Ondan sonra abi en son şuraya gideceğiz abi. Karang Dava. Burası inanılmaz bir manzara. İnanılmaz bir manzara. Altında da dünyanın 2019'da seçilmiş en iyi 25 plajından biri olan Kellings Beach var. Tabii aşağı iniş bayağı bir zorluymuş. Ama ineceğim. O plajı göreceğiz abi. Bugün böyle bir planımız var. Elimden geldiği kadarıyla size Nusa Penida Adası'nı göstermeye çalışacağım. Umarım olabilir. Umarım gösterebilirim. Bir sıkıntı, bir sorun yaşamadan bugünü güzel bir şekilde tamamlarız. Şu gördüğünüz beyaz motora benim dün kiraladığım motor. Bugün saat 4.30'a kadar zamanım var. Çünkü dün 4.30'da kiraladığım için 24 saat. Ondan sonra da motoru bırakıp tık Bali'ye geri döneceğiz. Bir günde Nusa Penida Adası'nı görebildiğimiz kadar göreceğiz abi. Hadi bakalım yola koyulalım hocam. İlk durak Crystal Bay. Aha, petrol. Şimdi size ne göstereceğim hocam. Bak. Özel Bali'nin mükemmel benzin istasyonundayız. Hello. Petrol. Bu kadar zaten yani. Olay bu. Şu gördüğünüz hocam 1,5 litrelik su şişelerine koyuyorlar abi benzini. Bir de yazıyorlar böyle petrol diye. Nasıl? Çok iyi değil mi? Petrol aynen. Bali'de hocam benzin istasyonu çok az var. Böyle bakkallar abi gidip benzin istasyonlarından benzinleri alıyorlar. Su şişelerine doldurup abi birazcık daha fiyat artırıp satıyorlar ama çok ucuz zaten. Benzin istasyonundan alırsanız 7000, bakkaldan alıyorsunuz işte 10.000. Bakkaldan benzin alınıyor burada. 1 litre benzin koydum. Depo yarıya kadar fullendi.
İlk durak Crystal Bay. Bakalım nasıl bir yermiş. Göreceğiz şimdi. Hocam ne yalan söyleyeyim yani Crystal Bay'in öyle bir çok olayı yok. Kumu desem volkanik ve normal kum karışımı, yani öyle bembeyaz bir kum değil, hatta siyaha yakın bir kum. Denizi güzel ama öyle bir çok mükemmel bir crystal clear'lık bir yok yani bir durumda. Böyle barlar falan yapmışlar abi. Bir şey yiyip içmek isterseniz. Seyyar düzende barlar tabii bunlar. Denize girebilirsiniz. Ondan sonra biraz plajın, kumun, güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Buranın çok olayı yok ya. Buraya gelmeyin bence. İlk durak fısladı hocam. İlk durakta bir olay yok. İkinci, üçüncüden ama ümitliyim. Burayı zaten yolumuzun üstü diye geldim. Hadi bakalım etrafı görüp yolumuza devam edelim. Ölüyordum ya. Ölüyordum oğlum. Böyle bir yol olabilir mi ya? İnanılmaz kötü abi. Bak Allah. Kendinize motorda güveniyorsanız da gelmeyin buraya. Yani çok zor. Yollar kötü, kayıyor. Kum, taş, toprak, her an ölüm tehlikesi ya. Buradan Nusa Penida Belediyesi'ne seslenmek istiyorum. Hocam şu yollara bir asfalt dökün ya. Ya bu kadar turist geliyor. Yazıktır be. Yazıktır be güzel kardeşim ya. Bittik ya. Perişan olduk yolda ya. Yeter ya. Şuraya bak abi. Kaya ya, kaya. Yolda kaya var. Önümde benim kaya var şu an. Taş, mıcır, mıcır var ya. Mıcır, Bali'de mıcırın işine ya. İnşaat mıcırı var yerlerde ya. Yolu kaz, asfaltı dök ya. Ya yapıştır geç. Bu eziyeti çekilir mi ya? Baksana motor devriliyordu abi. Motor değil, araba da geçemez buradan. Sadece motorlukta bir durum değil. Kayadan atlıyor millet, bak şimdi bak. Bam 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 bam. Her an motoru nereye vuracağımı düşünüyorum. Ulan bu ön fren miydi, arka fren mi? Frenleri karıştırdım artık. Hangi freni kullanacağımı şaşırdım ya. Bazen taş devri gibi ayaklarla gidiyorum geliyorum. Yola devam edeceğiz. Hadi bakalım. Broken Beach Billabong'a geldik. Bayağı bildiğiniz mayo markası olan Billabong var ya, sanırım ismini buradan almış abi. Şimdi şöyle içerilere doğru gideceğim. Orada bu Broken Bay sanırım o taraflarda böyle dalgaların şelale etkisi yaptığı bir yer. Hadi bakalım gidelim.
İnanılmaz kötü bir yoldan geldim. Yani anlatamam. Bu zamana kadar kullandığım en kötü motor yolculuğuydu diyebilirim size. 15 kilometrelik yolu Google Maps'te bile 1 saat olarak gösteriyor. Çok dönüyorsun. Her yer kriter. Kriter ne ya? Krater. Kriter. Her yer kriter abi. Her yerde bir kritik yapıyorsun yani. Vallahi de ben size söyleyeyim, yol böyleydi yani. 4-5 kere ölüm tehlikesi geçirdim ama sonunda geldik. Hop. Sorry. Evet abi, burası Billabong. Şurası hocam Broken Bay. Muhtemelen şu böyle kırık gibi gözüktüğü için Broken Bay deniyor buraya. Böyle dalgaların abi gürül gürül sesiyle mükemmel bir doğa harikasını izleyebilirsiniz burada. Şimdi buradan sonra gideceğimiz yer hocam Manta Ray Point diye bir yer. Yani böyle kalkana benzeyen, yani böyle bir tasvir yok ama 3-4 metre büyüklüğünde hayvanlar var. Balık cinsi. Manta Point'e geldik, en azından Google Earth'e göre öyle yani. Burası bayağı dağlık bir yer. Yukarıdan göreceğiz gibi geliyor bana ama şu anki <laughs> manzarada hiçbir şey göremeyeceğiz gibi de. Umarım bir şey görürüz. Is there any?
Yeah, there are two over there, and there's another one.
Ben görüyorum ama hocam şu an buradan. Şöyle anlatayım sadece size. Şu gördüğünüz abi yer Manta Point. Ama buraya botla geliniyor. Yani tur almanız gerekiyor bunlarla yüzmek isterseniz. Ben şurada yani şurada iki tane görüyorum. Kadın aygır gibi makineyle getirmiş. Ben size nasıl göstereyim bak makineye. Millet de böyle makinelerle fotoğraf çekiyorlar buradan. Ben bununla küçücük GoPro'ya ne göstereceğim size? 2019 yılı. Dünyanın en güzel 25 plajı arasında seçilmiş bir yer burası. Hadi bakalım bir sonraki durak. Kellings Beach'e geldik. Dalgaların görüntüsü, denizin görüntüsü, her şeyiyle mükemmel bir yer abi burası. Şu arkada gördüğünüz yerde merdivenler var. Plaja iniliyor. Birazdan oraya ineceğim. Şöyle bayağı bir uzun bir yola benziyor ama görmek istiyorum yani. İnanılmaz bir yer. Bakar mısınız ya şu görüntüye?
Aşağıda yani harbi bombastik bir iniş bizi bekliyor. Ağaç köklerinden, taş parçalarından yapılmış merdivenlerle aşağı ineceğiz. Hadi bakalım, aşağıda görüşmek üzere. Çok zor iniş. Vallahi de billahi de hepsinden zor. 90 dereceden iniyoruz ya. Yani böyle bayağı kayarak inersin aşağı. Of be. Of be. Of be. Güzel ha. Vallahi güzel, ayakkabıları da çıkardık. Huhu. Geldim. Mükemmel. Çok turist yok. Aslında çok var ama yemiyor yani insanların buraya inmeyi. Çok uzak abi ya. Bakar mısın? Şu yola bir bak. Bak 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 nereden? Şu ta tepeden hocam. Ortalama 40 dakika iniş. Muhtemelen bir saatten fazla sürer buranın çıkışı. Onun için çok gelmiyor insanlar ama mükemmel bir yer yapmışlar. Neydi ilk gittiğimiz plajın adı ya? Kristal Beach miydi neydi? Bak kum dediğim böyle olacak hocam. <laughs> İrmik gibi. Solda gördüğünüz turistler insan sörfü yapıyorlar. Yani böyle ne yelken ne bir board, hiçbir şey yok. Nusa Penida'ya geldiğinizde bu güzel manzarayı gördükten sonra abi aşağı gelmenizi tavsiye ederim. Biraz zor. Yani inişi sadece 40-45 dakika sürüyor. Ama indikten sonra memnun kalacağınıza eminim. Hocam bugünlük bu kadar. Elimden geldiği kadar size Nusa Penida'yı göstermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.